Biz bugün burada e, bazı şeyleri kökten değiştireceğiz. O yazdık şeyiniz, neler yazdıysanız değiştirmeyi istediğiniz hepsi bugün son kez hatırlanacak ve değişecek. İyi haber mi? Süper. Tamam. Bir olayı çözüyorsunuz. Bir orman gibi düşünün bütün hadiseleri. O olayın işte bir tanesini çözdüğünüz zaman çok büyük bir alan çözülmüş oluyor. Hakikaten biz e, inançlarımızı yaşıyoruz. Ve neye inanırsak da dışımızda onu tekrarlıyoruz. Kendi kendimizin öğretmeni olduğumuz zaman esas değişim oluyor. Açıkçası ben bunu yaşadığım için burada size bunu çok rahat söylüyorum. Bir şekilde bir şeyi oldurmaya çalışırken nasıl aslında olumsuzu oldurduğumuzu fark ettiğimiz anda aslında çok ciddi bir değişim oluyor. Hastalıklar da bir bilgi kalıbı. Aklınızı durdurup bir şeyler yapma ihtiyacımızı bırakırsak muazzam potansiyelimize, kendi içsel potansiyelimize o kadar ulaşma olasılığımız var. Eğer bir şekilde ben hızlı ve kalıcı bir değişimi nasıl yaratırım diye siz kendi kendinize bir soru sorduysanız buradasınız. Gülme, gülme çok tipiktir. Buna e, Yunus enerjisi diyoruz, dolphin enerjisi.
Çok da güzel gülüyor.
Evet.
Gamzelere bakıyor.
<laughs> Hep beraber gülelim ya. <laughs>
Ben çok daha iyi genç hissediyorum.
Ürpermiş vaziyette.
Ama ya ışık olarak görüyorum şimdi her şeyi, öyle bir şey yok. O eğitimi alın yani.
Hepimiz süperiz, hepimiz.
Eğitim başka bir şey. Orada daha farklı oldu.
Şimdi nasılız?
Çok iyi.
Bence de çok iyisin.
Böyle bir şey yok. Bir, bir şey oldu, yaşıyor.
Aa, hmm.
Valla tavsiye ederim. Güzel yeteneği.
Fark var mı?
İşin aslı şöyle bir şeydim. Bedenim, hücrelerim, hatta yeni bir şey giydim. Böyle çok daha yeni ve güzel gibi bir his var. Yenilendim gibi.
Benim, eee, skolyozum var. Eee, s- bayağı ciddi bir skolyozum var. Hatta doktorlar ağrım falan olmadığına çok şaşırıyorlardı. Eee, yemekte mevzu bahis olmuştu skolyoz. Eee, Başak Hanım bir bakayım demişti sağ olsun. <laughs> Bir baktı. <laughs> Ve yani hakikaten inanılmaz bir şey. Yani bu hakkı ancak yaşanar, yaşayan bilebilir. Eee, ben, eee, resmen o en yoğun olan yerde, eee, Başak Hanım'ın o kemiğimi ittiğini, yani kemiğimin bir şekilde itildiğini, o-, ondan sonra yer değiştirdiğini resmen gördüm. Ondan sonra, e, Başak Hanım çalışmayı bitirdikten sonra biraz, ha, o sırada tabii, e, hislerimi anlatmam mümkün değil. Yani, e, büyük bir ferahlık, büyük bir genişlik, büyük bir rahatlık, her şey bir arada. Ondan sonra Başak Hanım dedi ki işte bir-, biraz dinlenelim, devam ediyor, e, iyileşme. O sırada da, e, oturduk. Resmen yine o kemiğin böyle bu sefer, e, ye-, yerine doğru çekildiğini, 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 çekildiğini hissettim. Ve, e, o, hemen gözümün önüne arkasından omurgamın o dümdüz, yani tabii bu pozisyonda olduğumuz için o pozisyondaki dümdüz hali geldi. Resmen, e, tamamen iyileşmiş gibi. Sonra o şifa bütün vücudumda devam etti, devam etti. Yani bütün ihtiyacı olan yerlere gitti. E, ve yani muhteşem, <laughs> inanılmaz.
Ve şu anda sırtındaki şey, e, düzeldi.
Ya evet ya.
Süpersin.
Çıkıktı resmen şu benim. Kim görmüştü?
Yani bir daha elleyeyim bakayım.
Siz görmüştünüz.
Evet, çıkıklık yani neredeyse geçti gibi.
Çıkıktı yani resmen bir tane ki. Hatta şimdi ar-, öbürü daha çıkık hale geldi.
Şimdi çok teşekkür ederim. <laughs> Hep beraber gülüyoruz. Ha. Ne güzel, bravo. Bravo. Ne güzel.
Ay.
Süper ya.
İnanamıyorum.
İnanılmaz. Matrix Energetics zaten kalp bölgemizin alanıyla sağ beynimizin alanını kullanmayı kapsar. Ee, sadece kendi tecrübe paylaşıyorum ve bu tür workshoplarda da uygulama yapıyoruz. Yani neticede buraya gelen kişi, e, yaptığımız çalışmalarla, worklerle vesaire belirli bir yol kat ediyor. En son belki de ufak bir nokta koymak gerekiyor. Onu da, e, koyuyoruz ve burada sahnede çalıştığımız birisine yaptığımız her şey gene bütün alanda hepimize şifa olarak geri dönüyor.